Köprü doğal tabiat, doğal tahribatlar sonucunda kullanılamaz hale gelince 2. Beyazıt Mısır ve Ankara seferleri sırasında Anadolu'ya geçen ordugahının rahat yolculuk yapabilmesi adına bu köprüyü onartmıştır. Zaten Osmanlı ordugahının geçtiği yerlere köprü, hamam, cami yaptırmıştır. Bunlardan bir tanesi de işte o dönemde yapılanlardan günümüze Beyazıt Köprüsü diye gelmiştir. Ama bu köprünün bir özelliği vardır. Köprüye baktığımızda köprünün ortasının boş olduğunu görürüz. Bu boşluk tahtalarla kapatılıyor idi ve herhangi bir işgal veya savaşa neden olan bir pozisyon ortaya çıktığı zaman bu tahtalar kaldırılarak diğer tarafta bulunan kötü niyetlilerin kendi bölgelerine girmesi engelleniyordu. Farklı zamanlarda farklı oluşan tahribatlar nedeniyle tabii ki onarım görmüş ve günümüze kadar gelmiş ve günümüzde de kullanılan bir köprüdür.